İlk önce amacım tabii ki para kazanmak içindi. Ek gelir olarak kazanıyorum. Artı maneviyat açısından inanın beni çok mutlu etti. Ya çok sosyalleştim. Ben buraya ürün getirmesem bile gelmek ihtiyacı duyuyorum. Yani mutlu oluyorum buraya ürün getirdiğim zaman. Tabii ki satıldığı zaman <laughs> artı mutlu oluyorum. İnanın satışım olmasa bile ya benim yaşam kaynağım oldu. Getiririm yine de.
Burayı hemen hemen hep biliyorum yani. Ben 30 seneden beri yapıyorum ama burası çok çok iyi oldu bizim için.
Örgülerim var, panço, tığ işi, şiş, onları yapıyorum. Sorunlarım var, onlara harçlıkları veriyorum, hediyeler alıyorum. Çok rahatladım yani.